Sayın Dekanım, e, Sayın Hocalarım, Sayın Genel Sekreter Yardımcım ve sevgili arkadaşlar, çok önemli, bizim için mukaddes olan bir marştır İstiklal Marşı. Milletimizin en hassas noktalarından biridir vatan ve özgürlük. Ve özgürlüğümüzü, vatanımızı en iyi tanımlayan dizelerdir merhumun yazdığı dizeler. Ben de sabah e, geldiğimde bu duygularla nacizane bir kardeşiniz olarak bir şeyler yazmaya çalıştım. Sizlerle de paylaşmadan dedim. Dirilirken tarihin şanlı milleti, nice canlar içmişti şehadet şerbetini. Muzaffer bir milletin olmalıdır harfli şiiri. Şanla, asaletle, fedakarlıkla yazılmalı her kelimesi. Anlatmalı bu asil milletin candan yüksek vatan sevgisini. Vatanın her bir karışının şanlı destanıdır manası. Anadan, yardan, evlattan geçenlerin aziz hatırası. Cümle cümle, satır satır her manasında derin gözyaşları. Gökleri titreten, izah edilen çile dolu zaferlerin manası. Hangi hazineler denk gelir ki ona her harfi hazinelerin hükümdarı. Sinelerde içten bir heyecan, her can ruhuna nakşediyor vatan ve özgürlük izahını. Dünya tanıdı, destanlar yazan bu milletin kahraman damarını. Gördüler, top tüfek işlemeyen, zincirleri parçalayan milletimin muhteşem fıtratını. O aziz hatıralarımız nidalarla, dizelerle, marşımızla dalgalandırıyor göklerdeki her bir bayrağımızı. Ey vatan uğruna şehit düşen milletimin şanlı ecdadı! Canı pahasına koruyor nesillerin bu aziz vatanın her bir karışını. Rahat uyu, rahat uyu istirahatgahında ey vatan. Ruhuna eşlik ediyor bu kahraman milletin duaları ve İstiklal Marşı. Teşekkür ederim.